Oh. Ay Fatih, inanamıyorum.
Hı.
Resmen yani annem beni sevse, aramız düzelse diyordum hep. Ve şimdi o gerçekleşti. Annenle barıştık.
Sus Zeynep, vallahi var ya. Bütün gündür dilimi ısırıyorum, oğlumun poposunu kaşıyorum. Farkında mısın? Hiçbir sorunumuz kalmadı.
Nasıl yani, bizim şimdi hiçbir sorunumuz yok mu?
Hayır, bildiğin düz insan hayatı yaşıyoruz artık.
Ya.
Ne oldu?
Olmaz böyle ben. Kendimi çok boşlukta hissediyorum. Çok sıkıldım.
Saçmalama Zeynep.
Ne saçma ama Fatih. Bu bende tiryakilik olmuş. Yapacak bir şey yok.
Bak ya oğlum, kız anneye ne diyor öyle? Kız anneye vur. Vur dizine.
Anneciğim hiç kızma. Fatih sen de kızma. Üzgünüm ama bunu yapmak zorundayım. Benim bir sorun bulmam lazım.
Saçmalama Zeynep.
Dur bir dakika, biraz düşüneyim, bulurum hemen şimdi.
Allah'ım ya.
Buldum.
Ne buldun?
Helva.
Benim sorunum değil ki bu.
Ne demek? Benim sorunum değil. Fatih, helva yapmamız lazım.
Hayır. O senin sorunun. Çünkü üretim müdürü sensin. Değil mi oğlum?
Allah. Nereye?
Seni sorununla baş başa bırakıyoruz. Biz oğlumla uyumaya gidiyoruz.
Ya saçma, bu saatte uyunur mu Fatih?
Evet.
Helva yapacağız daha Fatih.
Biz çok yorulduk. Hadi oğlum.
Hı. En güzel helvayı ben yapacağım. Size de vermeyeceğim hem. Şurada azıcık kestireyim. Görürsünüz siz gününüzü.
Hayatım. Eve iş getirmen hiç hoşuma gitmiyor, haberin olsun.
Ne oldu Fatih? Hani dertsiz tasasız uyuyacaktın?
Vallahi bizimkini uyutayım derken uykum kaçtı değil mi?
Oh iyi olmuş işte. Ben burada uğraşayım, sen git uyu. Kalmış şurada 3 gün teslimata.
Ne üç gün?
3 gün işte.
Hayatım bir ay yok mu?
Fatih'ciğim, numune teslimatına 3 gün, ürün teslimatına 1 ay kaldı.
Zeynep sen ne diyorsun? Ben bir ay var zannediyorum.
Ya sen daha zannetmeye devam et. Ben o yüzden uğraşıyorum burada.
Ne yapacağız şimdi peki?
İşte bilmiyorum hayatım, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bak bakayım şunun tadına.
Zeynep bu ne?
Yine mi olmamış ya?
Rengi olmamış zaten. Tadını söylemiyorum bile.
Şurubu çok koyunca rengi değişiyor, az koyunca da tadı olmuyor.
Yok bizden olmuyor.
Olmuyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.